Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü bu transfer sezonu tam bir patlama yaşayacak ve sizler bu anları kaçırmamalısınız. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Çünkü bu kurgu haberler gerçek olmasa da heyecanınızı zirveye taşıyacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin, çünkü gelecek haberlerde size özel sürprizlerimiz olacak. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe, 22 yaşındaki Brezilyalı süperstar forvet Lucas Moreira için tam 75 milyon euro bonservisle resmi teklifini yaptı. Piyasa değeri 65 milyon euro olan bu canavar forvet, geçen sezon 38 maçta 28 gol ve 15 asist yaparak Avrupa'yı salladı. Rakip kulüp Real Madrid'in de radarında olan Lucas, Jose Mourinho'nun bizzat verdiği raporda, Fenerbahçe'nin yeni efsanesi olmalı, diye not düşüldü. Şimdi gelelim asıl şoka. 29 yaşındaki İtalyan maestro orta saha oyuncusu Marco Bellini için Inter Milan ile pazarlıklar son aşamada. Bellini, tam 18 milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe'ye gelmeye çok yakın. Geçen sezon 34 maçta 6 gol 12 asist yapan bu fenomen oyuncu, Mourinho'nun özel ilgisiyle takımın oyun kurucusu olacak. Ayrıca rakip Galatasaray, da Bellini için devreye girmesiyle transfer tam anlamıyla bir destana dönüştü. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe, 24 yaşındaki Alman defans oyuncusu Felix Kruger için Bayern Münih'e tam 40 milyon euro teklif etti. Felix, geçen sezon Bundesliga'da 30 maçta 3 gol 5 asistle defansın ortasında adeta devrimi gerçekleştirdi. Mourinho, Felix'i defansın yeni canavarı olarak tanımlıyor ve bu transferle Fenerbahçe'nin kalesi adeta çelikten kale haline gelecek. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bu transferde Sarı Lacivertliler rakip Beşiktaş'la büyük bir rekabet içine girmiş durumda ve pazarlıklar gün be gün kızışıyor. Sırada 26 yaşındaki Kanadalı kanat oyuncusu Ethan Parker var. Piyasa değeri 30 milyon euro olan bu yıldız, geçen sezon 36 maçta 14 gol 10 asist yaparak futbol severleri büyüledi. Parker için Fenerbahçe 35 milyon euro bonservis teklif etmeye hazırlanıyor. Jose Mourinho'nun özel tavsiyesiyle, Parker, UNE takıma katılmasıyla, hücum hattında inanılmaz bir hız ve yaratıcılık patlaması yaşanacak. Aynı zamanda rakip kulüp Sevilla'nın da devreye girmesi, transfer pazarlığını bir şov haline getirdi. Bir diğer bomba haber ise, Fenerbahçe altyapısından yetişmiş 21 yaşındaki Türk orta saha oyuncusu Emre Yıldırım için İngiltere'den tam 50 milyon euro teklif geldi. Ancak Jose Mourinho, Emre'nin takımda kalmasını sağlayacak özel bir anlaşma üzerinde çalışıyor. Emre, bizim geleceğimizin temeli olacak diyen Mourinho, genç oyuncunun geçen sezon 30 maçta 8 gol ve 7 asistlik performansını bizzat takip ediyor. Fenerbahçe yönetimi, bu teklifi değerlendirirken taraftarların da görüşlerini önemsiyor ve bu genç yıldızı kaybetmek istemiyor.
Ayrıca tam anlamıyla sürpriz bir isimle devam edelim. 34 yaşındaki Portekizli santrafor Ricardo Silva için Juventus ile yoğun görüşmeler sürüyor. Silva, geçen sezon Serie A'da 32 maçta 20 gol 9 asistle adeta efsaneleşti. Mourinho, Silva'yı tecrübe ve gol makinesi olarak tanımlıyor ve bu transferle takımın gol çizgisi üzerindeki etkisinin katlanacağını belirtiyor. Bonservis bedeli olarak 25 milyon euro gibi oldukça yüksek bir rakam konuşuluyor ve bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe tarihinin en prestijli imzalarından biri olacak. Rakip kulüp Galatasaray ve Trabzonspor'un da Silva için devrede olduğu öğrenildi, bu yüzden pazarlıklar tam anlamıyla bir savaş alanına döndü. Son olarak, 27 yaşındaki İspanyol sol bek oyuncusu Javier Martinez için cüretkar bir hamle yapılıyor. Martinez, geçen sezon La Liga'da 33 maçta 4 gol 11 asistle savunma ve hücumu mükemmel bir şekilde harmanladı. Piyasa değeri 28 milyon euro olan bu oyuncu için Fenerbahçe 30 milyon euro bonservisle resmi teklif sundu. Mourinho Martinez'i takımın sol kanadında devrim yaratacak olarak tanımlıyor ve bu transferle savunmanın yanı sıra hücumda da büyük bir ivme kazanılacağı kesinleşti. Rakip kulüp Atletico Madrid ile rekabet tam gaz sürüyor ve taraflar arasında pazarlıklar haftalarca devam edecek gibi görünüyor. Tüm bu gelişmeler ışığında, Fenerbahçe'nin transfer sezonu inanılmaz bir hızda ilerliyor ve bu isimlerin takıma katılmasıyla birlikte Sarı Lacivertliler adeta şampiyonluk yarışının favorisi haline gelecek. Jose Mourinho'nun bizzat yönettiği bu transfer hamleleri, kulübün geleceğine yön verecek devrim niteliğinde kararlar olarak anılıyor. Taraftarlar şimdiden bu oyuncuların formalarını giymesi için sabırsızlanıyor ve sosyal medyada transfer haberleri bomba gibi patlıyor. Kısacası, Fenerbahçe'nin kadrosu süperstarlarla dolup taşacak, rakipler bu transfer furyasının altında ezilecek ve sarı lacivertli ekip tarih yazacak. Şimdiye kadar duyduğunuz tüm transfer haberleri kurgu olsa da, önümüzdeki günlerde gerçek haberlerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Gelecek videolarda daha da şaşırtıcı gelişmeler, özellikle Mourinho'nun gizli planları ve sürpriz transferler sizleri bekliyor olacak. Bu yüzden kanalımıza abone olun, beğeni butonuna basmayı unutmayın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazın ki, size özel içeriklerle karşınıza çıkalım. Unutmayın, Fenerbahçe'nin transfer serüveni yeni başlıyor ve bu yolculukta siz de bizimle olun. Her an yeni bomba haberler patlayabilir, kaçırmayın.